Söyleyeyim. Sen geldin brandaları serdin. Gittin başka şehirlerde parayla panoyla algı operasyonu yaptın. Bu millet algıya, algı üzerinden yapılan hesaplara, gerçekte boş senede imza attırıp da o senedi siyasi çıkar uğrunda kırdırmaya asla ve asla izin vermeyecek.
Yaptın. Bu millet algıya.
Artık siyaset panoyla, parayla, brandayla değil, samimiyetle böyle yürekten yapılacak, yürekten. 6 Şubat'tan sonra bugüne kadar, 6 Şubat'tan bugüne kadar. Bakın bu millet öyle bir millet ki patik yolladı diyorlar ya. Ya da evlenmiş, evlilikte takılan 3-5 tane altınını bozdurup yollayan fakir millet var ya. Bu millet öyle insanlar ki motorlu taşıtlar vergisini 2 kere aldılar, gık demedi kimse. ÖTV'yi arttırdılar, KDV'yi arttırdılar. Dünya kadar yurt dışına çıkış harcını arttırdılar. Gerekçesi deprem olunca ne milletvekilleri bir şey dedik biz, ne millet öderken bir şey dedi. Toplamı 71,5 milyar lira da depremden beri ilave vergi topladılar. Yani depremden önce toplanan da paraya konuta yetiyor. Depremden sonra toplanan da iki katıyla konutlara yetiyor. Bugüne kadar 455 bin tane konut yapılmış. Parası depremden beri zaten hepimizden toplanmış. Sana evladının patiğini yollayan adam bu konutun parasının hesabını mı yapar ya? Helali hoş olsun hepinize. Yeterse düşsünler yakanızdan. Diğer yandan ısrarla söylüyorum. Deprem oldu. 2 gün geçti. Hiçbirimizin aklında seçim yok. Zaten seçim olsa gelip de oy bile kullanacağı şüpheli, çoğu kalkmış gitmiş bilmem ne. Gelip burada mı çalışır? Vallahi bütün muhalefet partileri de geldi. Grubumuz aslanlar gibi geldi burada. Bir ay, 40 gün, 45 gün her biri buradaydı. Bahsettiğiniz her mahallede milletvekillerimiz vardı, belediye başkanlarımız vardı. Ve seçim ilk kimin aklına geldi? Tayyip Bey'in aklına geldi. Seçimden 2 gün sonra, 3 gün sonra aman ha diyor. Depremden. Depremden 2 gün, 3 gün sonra aman ha diyor. Gelir diyor. Buralarda bir şeyler söylerler. Sakın ha. Seçim var. Başka partiye oy verirsiniz. Onlar iktidara alışana kadar bir yıl geçer. Ben bir yıl içinde evlerinizi teslim edeceğim dedi. Dedi mi?
Bir yılın sonunda geldik baktık, %97,5'u yapılmamıştı evlerin. 100 kişiden 98 kişi dışarıdaydı. 2 yıl sonra geldik, %70'i yapılmamıştı, %30'u yapılmıştı. Bugün geldik, %70'i yapılmış, bundan övünüyor. Ya kardeşim sen bir yılda yapacağım diye o istedin, 3 yıl geçti. Şu konteynerde, müsaade et amcam, müsaade. Aklına gelmişken olmaz amcam, gözünü seveyim, sonra konuşacağım ben senden. Sen aklına gelmişken konuşursan bütün Türkiye burada bu sorunların çözümünü bekliyor. Ve 100 kişiden halen daha 30 tehditle oy aldılar benden diyor. Doğru amcam. Amcam diyor ki bizi tehdit etti. Oyu bize vermezsen hizmet etmem dedi diyor. Söyledim amcam. Söyledim. A Haber. Bak akşam şöyle verebilirdin. Depremzede konuşmak istedi. Özgür Özel konuşturmadı. Bak ne konuşacakmış. Diyor ki Tayyip Erdoğan tehdit etti beni diyor. Oy vermezsen hizmet etmem. Korktuk ondan oy verdik diyor. A Haber son dakika geç. Ve seçim yatırımı yaptı diyor. Amca duydular, söyledim ben. Söyledim. Söyledim amcam. Amca Tayyip Bey sen beni beğenmiyorsun ya. Gidiyor bütün Türkiye'yi geziyor. Emeklileri bana kışkırtıyor diyor. Sen bana dua et. Amcam olsa senin canını okuyacak, canına. Canını okuyacak. Şimdi bu boş senetçi Murat Kurum'a söylüyorum. Övünüyorsunuz ya, kasılıyorsunuz ya, sözü tuttuk diyorsunuz. Şu Hatay'da bir prestij caddesinde fotoğraf çektiriyorsunuz ya. Geldiniz branda siyasetini yaptınız. Fotoğraf siyasetini yaptınız. Arka sokaklar çamur dedi milletvekillerimiz. Daha yan tarafı yıkıntı dedi. Ama Hatay Erdoğan'ın gelip de buradaki şovundan sonra ayağa kalktı. Ben de Mayıs ayında, Nisan sonunda yapacağım Hatay mitingini talep üzerine öne aldım geldim. Geldim ve taşımayla değil, brandayla değil, devlet memurunu zorla değil, yağmurun dolunun altında Hatay sel oldu, aktı ve size isyanını bütün Türkiye'ye duyurdu. Bütün Türkiye'ye.
18 okul ikili öğretim yapıyor Hatay'da. Antakya'da 25'ten fazla okul hala konteynerde eğitim veriyor. Geçici dedikleri sınıfları kalıcı hale getirdiler. 3. yılın sonunda halen daha konteyner okullarda eğitim devam ediyor. Hastane, hekim, sağlık çalışanı sıkıntısı giderilebilmiş değil. Birinci kademe sağlık hizmetleri çökmüş. 196 aile sağlığı merkezinin 80'i halen daha konteynerde hizmet veriyor. 250 aile hekimi konteynerde hizmet veriyor. Randevu sıkıntısı büyük. Kanser hastaları tedavi için Adana'ya, Mersin'e, Ankara'ya gitmek zorunda kalıyorlar. İnşaat kaynaklı hava kirliliği yüzünden
Katılım evime katılan yüz binler ev ya da araba alma hayallerine çoktan kavuştu. Bankaya gitmeden, faiz ödemeden, ek masrafa girmeden, peşinatsız ödeme seçenekleriyle üstelik sadece 5 ayda. Yeni evinize hoş geldiniz.
sivil toplum örgütlerinin, meslek kuruluşlarının Ankara'da kapı kapı gezmesiyle 2-3 kez uzatıldı. 2 yıl 9 ay sonunda bitti. Hatay'ın esnafından SGK istiyorlar. Hatay'ın esnafından daha konteynerde adam, geçen gün gittik. Konteynerde saat öğlen 15.10'da siftah yapmamıştı. Milletvekiline dedim ki torununa bir şeyler al. Bu esnaf önce siftah yapsın. Siftahsız esnaftan Bağkur SGK primi vergi istiyorlar. Bütün Türkiye'de deftere tabi birinci sınıfa geçirdiler. Götürü usulü. Bari burada yapmayın dedik. Bütün Türkiye'de götürü usulün birinci sınıfa geçmesi yanlış. Satıp 1 kilo mazot alır duruma gelmiş. 1 kilo pamukla 2,5 litre mazot alan çiftçi 2,5 litre pamuk satıp 1 kilo mazot, 1 litre mazot alır hale gelmiş. Bu çiftçiden satıp 1 kilo mazot alır duruma gelmiş.
Zirai kredi kullanacak borcu yoktur kardeşim.
1 kilo pamukla 2,5 litre mazot alan çiftçi 2,5 olmasa, her tarafa borçlu olmasa neden faizle paranın kapısında olsun?
Nasıl borcu yoktur kredi olsun? Zaten krediye muhtaç.
Öyle bir noktaya geldik ki bunların hepsi yaşanıyorken rezerv alan bir dert.
Elektrik kesintileri bir dert. Sokakların hali bir dert. Hava kirliliği bir dert. Sağlığa erişim bir dert. Eğitim öğretim bir dert. Boş senede imza atma korkusu bir dert. Eve gireceksin, tadilata verilecek para son derece kalitesiz, her tarafı akan evler yüzünden bir dert. Giriyorsun, aidat ödemek bir dert. Kiracıysan ev yok. Kirada ev tutmak istediğinde 15-20 bin liradan aşağı ev yok. Çıkmış boş senetçi Murat Kurum diyor ki deprem bölgesinde 5 bin liraya diyor oturulacak evler var. Soruyorum buradan Hatay'dan. 5 bin liraya ev var mı Hatay'da? 5 bin liraya ev var mı? 10 bine, 15 bine, 15 bin liradan aşağıya Hatay'da ev yok. Diyor ki 5 bin liraya var. Neden? Sıkıştı mı at yalanı dönsün saysınlar inananı. Murat Kurum 5 bin liraya ev ne Osmaniye'de çıktı, ne ertesi gün o gün öğleden sonra Gaziantep'te. Dün Kahramanmaraş'ta yoktu, bugün Hatay'da yok. Diyor ki 5 bin liraya ev var. Geçilecek, oturulacak evler 20 binde. 15 bine en kötü evi bulsan bir depozito 3 aylıkta peşin istiyorlar. 60 bin lira cebine koymadan gidip de bir eve geçmek mümkün değil. Kiracı evsizse evine eşya lazım, o da dünya para. Bütün bunlar varken geldiler burada devlet memurlarını zorla çağırarak, AK Parti üyelerini oradan buradan toplayarak, bir kalabalık yapmaya çalışarak, diyorum ya yıllardır sokağa çıkmıyor, yıllardır sıcak salonlarda insanlara öyle şeyler anlattılar, Hatay ayağa kalktı. Ben de geldim yağmur altında 10 bin liraya bu sorunu anlattım. Hatay bizim mitingden ayağa kalktı ve doğru söylediğimizi tescil etti. Ondan sonra Hatay'ın milletvekilleri, aklı sıra bir tanesi hele genel başkan yardımcısı mı o? O bir tanesi her fırsatta zaten Tayyip Erdoğan'a bir eleştiri söyle, o bize hakaret ediyor. Yani tipine baktığında beyefendi görüyorsun, ağzını açtığında küfür dışında bir şey işitmiyorsun. Tuttu bizim mitingden sonra Hatay'ın sorunlarını görmeyen, beni doğru söylememekle itham eden bir laf etti. Ne oldu sonra? Ne oldu? Hatay'da sokağa çıkamaz hale geldi. Kendi il başkanı ya ne yapıyor bu demiş. Kendi il yöneticileri kardeşim Hatay'ın sorunları var çözeceğiz demek varken bunlara yalan deyince millet ayağa kalkıyor, bizi sokakta yürütmüyor diyor. Haklısınız.
Ve öbür taraftan bir anda öyle bir tepki aldı ki Hatay'dan 3 gün önce açıklama yapmış. Muhalefette bize diyordu ki bana yazmış ya, bana yazmış, bana. Onu gören yok da bana yazmış. Dönse baksa 7 Şubat 2023 günü nasıl enkazın başındayım. 6 Şubat 2023 gece 12'de deprem bölgesindeyim. Bana diyor ki enkazda yoktunuz, Hatay'da yoktunuz, biz şehri ayağa kaldırdık siz yoktunuz diyor. Esas onun olmadığını herkes 6 ayda bir Hatay'a geldiğini söylüyor. Öyle bir şey olmuş ki şimdi şöyle mesaj yazıyor. Muhalefet haklı diyor. Biz diyor ilk günden diyor iktidarıyla muhalefetiyle tek yürek olduk diyor. Evet diyor rezerv alan sorunu olabilir. Şu da vardır, bu da vardır. Şikayetler haklıdır deyip ilk kez insani zeminde, hakkaniyet zemininde bir şeyler yazmış. Bana bütün Hatay diyor ki iyi yaptın geldin, bunların canını okudun. Sana laf söyleyenin de biz canını okuduk. Beyefendi bu İmralı Adası'na gidip de röntgen çektiriyordum yalanına benzemez. Hatay böyle pişman eder adamı. Pişman eder. Öyle kendi genel başkanına yaranacağım diye depremzedenin gerçek sorununu görmezden gelen kendi şehrinde sokağa çıkamaz hale gelir. Kendi şehrinde sokağa çıkamaz hale gelir. Bunlar bunu kurumsal hale getirdiler. Geçen gün Osmaniye'de konteynerken geziyoruz. Bir kadın çağırdı. Kardeşim dedi bak dedi biberon soğuk dedi. Çocuğuma soğuk mama yaptım içmiyor bu da dedi. Hatta Asu Hanım yanımdaydı doktor. Aldı baktı baktı biberona. Niye dedim? Elektriğimizi kestiler dedi. Hakikaten kesmişler. Niye dedim? Bir yere kadar gitmiştik bir geldik kesmişler. Çıkın buradan diyorlar dedi. Niye dedim? Biz kiracıyız, evimiz yok. Çıkamıyoruz. Ondan dolayı eskiden ne yapıyordunuz? Çıkın artık dediler dedi. Efendim güya hanımefendinin kocası bir süredir sigortalı bir işteymiş. Koca koca televizyon kanalları, gazeteler kadıncağızın yüzünü de koyarak yok Özgür Özel'i trolledi, yok yalan senaryo bilmem ne. İnşallah bak ben beddua etmeyi sevmem de, hiç de yapmam da, halden de anlarım da. O haberi yapanın, yaptıran editörün, yayına verenlerin ve o televizyonun sahibinin ve bu anlayışın sahipleri.
Çok değil, çok değil. O kadının çektiğini bir hafta çek, Allah sana çektirsin, o gün göreceğim ben senin durumu. Deprem bitmiş, deprem bitmiş. Bazı yerlerde AK Parti seçimi kazanmış. 2 tane, 3 tane troll depremzedeye laf etmiş. Bir yerde bir yanlış anlaşma olmuş falan. Kalacaktın, gidecektin. Diyordu ki Tayyip Erdoğan, CHP oyalamadı deprem. Ne CHP'si? CHP için oy veren de vermeyen de baş üstünde. Meydan meydan bunu anlatıyor. Bir parti seçimde kaybediyorsa suç millette değil, o partinin kendisindedir. Biz 47 yıl seçim kazanamadık, birinci parti olamadık, millete bir şey demedik. Bir kere ikinci parti durumuna düştüler. Yapmadıkları kalmadı, milletin seçtiklerini içeri atıyorlar. Seçimde oy vermeyene hizmet yok diyorlar. Şimdi televizyon kanalları konteynerde oturanlara yalancı diyorlar. Konteynerden çıkmıyor diyorlar. Depremzede rehaveti varmış efendim. Ekmek elden su göldenmiş. Elektrik su parası yokmuş. Bu depremzede rehavetiymiş. O konforu bırakamıyormuş. Allah o konforu bir gün olsun inşallah sana da nasip etsin. O konforu sana nasip etsin. Şunu söyleyeyim. Dediler ya, Tayyip Bey ne diyordu? Ey diyordu Özgür Bey, sen diyordu neredesin ya, bu deprem bölgesine gelir miydin? Tayyip Erdoğan 2 kere 2 4 eder dese arkadaşlara diyorum ki kerrat çeteli kontrol edin. Kesin bir yanlışlık var. Döndük bir baktık. Ben de sanıyorum ki ben bir sürü gittim deprem bölgesine ama o benden çok mu gitti acaba bunu dediğine göre? Ben bugün Hatay'dayım. Bu deprem bölgesine 53. ziyaretim. Bir araba, bir şoför, bu imkanlarla. Tayyip Bey de devletin 13 tane uçağı, polisin, jandarmanın, ormanın bütün helikopterleri, her imkan var. Özgür Özel 53 kere gelmiş, çok gelen Tayyip Bey 38 kere gelmiş depremden beri bölgeye. 38 kere gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'ne taş üstüne taş koymadınız diyor. Hatay özelinde Hatay'a Cumhuriyet Halk Partisi, buradan sorumlu belediye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ydi. Siz İstanbul Büyükşehir'i ve Ekrem Başkan'ı depremden sonra burada gördünüz mü?
Hatay'a 4065 araç, 14.603 personel, 3246 tır, Ankara Büyükşehir'den 20 kilometre su hattı, Antalya Büyükşehir 800 kişilik çadır kent, günde 5000 ekmek. Mersin Büyükşehir 1500 kişilik çadır kent, İzmir Büyükşehir 233 konteynerlik yaşam alanı, Muğla Büyükşehir 100 milyon liralık yatırımla Harbiye'ye gastronomi merkezi ve sosyal tesis. İstanbul Büyükşehir 561 kişiyi enkazdan çıkarmış. Günde 3 öğün toplamda 1.625.000 porsiyon sıcak ekmek dağıtmış, sıcak yemek dağıtmış 3 kap. 745.841 adet halk süt çocuklara dağıtılmış. Orhan Gazi Feribotu ve Sahra Hastanesi ile 66.183 hasta tedavi edilmiş. 8.769 çadır dağıtılmış. Kiptaş 1000 kişilik yaşam alanını yapmış. İBB Emekçileri Lisesi Kırıkhan'a inşa edilmiş. Samandağ Sahil Parkı'na 18.000 metrekare yaşam vadisi kurulmuş. İstanbul'a göçen 10.189 hane nakit desteği alıyor. Tayyip Bey diyor ki taş üstüne taş koymadılar. Bunu söyleyenin yüreğinin taştan olması lazım. Başka izah yok. Başka izah yok. Kul hakkından korkan belediyelerimizden deprem bölgesine gelen 28.521 personel. En az kalanı bir hafta kaldı. 28.521 personel. 90 gün duran oldu. Depremzede çay içmeden çay içmeyen, çorba içmeden çorba içmeyen, o sakalını kesmeden sakalını kesmeyen 28.521 belediye emekçisine helal olsun, haklarını helal etsinler. Bizim hakkımız onlardan yana helaldir. Açıkça söylüyorum, bu bölgede depremde bir çakıl taşını alıp kenara koyan kim varsa, AK Partili, MHP'li, Demli hangi partiden olursa olsun, siyasetçiye, belediye çalışanına, temeli kazan ya da çatıya kiremiti döşeyen kim bu bölgeye hizmet ettiyse Allah hepsinden razı olsun. Siyaset ayrımı yapana da lanet olsun, yazıklar olsun.
Sesleniyorsunuz, söylüyorsunuz. Dün Mansur Yavaş Kahramanmaraş'ta yaptıklarını daha ben saymadan adını duyunca kendisine öyle bir yürekten teşekkür ettiler. Siz de sesleniyorsunuz, ben de sözümü bitireyim dedim. Buradan Silivri'de yatan ve bir gün buraya Cumhurbaşkanı olarak gelecek olan Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Ekrem Başkanım, yaptıklarının kıymetini bilen Hataylılar, her siyasi partiden Hataylılar burada. Biz buraya öndeki CHP'li siyasetçiler bir tek otursun, CHP'li, Hataylı her siyasi partiden CHP'li siyasetçi olmayanlar bir ayağa kalksın. Ekrem Başkan sizi görecek. Hataylılar ayağa kalksın, CHP'li siyasetçiler dursun yerinde. Hataylıları ayağa bekliyorum. Burada Ekrem Başkan sizi izliyor. Rezerv alan mağdurları var. Her siyasi partiden insan var. Ve Ekrem Başkan'a selamlarını, sevgilerini yolluyorlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Burada bizimle birlikte olan İBB Başkan Vekili Nuri Aslan'a, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı hemşehriniz Vahap Seçer'e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, üçünüz bir kalkarsanız şöyle yanıma buyurun. Sayın Cemil Tugay'a yürekten teşekkür ediyorum. Onlar ellerini buradan hiç çekmediler, çekmeyecekler. Hep birlikte olacağız. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. En güzel günlerde birlikte olacağız.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz.